Hepinize merhabalar dostlar. Arkadaşlar merhaba ben kayanlar. Neyse arkadaşlar, ne yapıyoruz? Bugün FIFA oynayacağız. FIFA'yı aslında ben bilmiyorum. Biraz oynayayım, biraz kutu açayım. Böyle kötü kadro olmasın dedim. iki üç kutu açarken, açarken galiba şanslıyım galiba. yüz altılık adam çıkarttım. yüz beşlik adam çıkarttım. Bir de doksan yüz ikilik adam çıkarttım yani. Böyle Bellingham falan da Foden var. Ya biraz yanlışlıkla oldu ama. Kaç kere olduğumuza bakalım. Bekle şunları sileyim. Oyuncu değişikliğine gerek yok zaten. Tam tamına doksan dört gen almayız. Ama doksan dört geniz. Bunların part ikisini, part birini, part üçünü isteyen varsa yani like atarsanız istediğinizi anlarım. Lütfen like atın. Lütfen P L S, M L S, C L. Neyse tek tek oynayalım. Karşı atak da oynayacağız. Bonki. Tabi bundan da çıkıyor zor zaten. Bu arada ekran kasıyor olabilir. Şey kasmıyor. FIFA normal bende telefonumda kasmıyor da tabletimde, yani tabletten oynuyorum. Şeyde kasıyor olabilir. Ekran. Ekran görüntüsü alıyorum çünkü. Oha. Oğlum ben şimdi bunu nasıl yeneyim? Karşıdakine bak. Ama oğlum bu ne ya? Karşı atak doksan beş, seksen altı, doksan altı, yüz dokuz, yüz on, yüz sekiz mi ne? Bekle bir kadrosuna bakalım. Bu benim kadro. Evet güzel. Çöş çöş. Uuu. Bu ne lan? Pukki kardeşim. Pukki ile başlıyoruz. Burada internet çekmiyor. Çok çekmiyor çünkü odadayım. Odada çok çekmiyor internet. Neyse. Buradan koşar mısın Vlahovic? Koştu vallahi koştun. Oğlum ver artık pası. İnternet çekmiyor ha şimdi. Aa! İnternet çekmiyor delireceğim.
Fuder com amor, mina linda safadinha,
Ama Pukki. Vur.
Aha.
Ela tá cheia de tesão.
Mal ya. Allah'ın enayisi formu. Şimdi ben nasıl alayım? Dedim ve iki dakikada alacaktım. Aha aldım. Allah bastım bastım. Aha. Aha. Allah'ın enayi maskesi lan. Damian. Kaç şuna kaç. Uy. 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 Oh. Tamam. Ya mal mısın Vlahovic bak şimdi ha. <laughs> Allah'ın enayi Vlahovic. Senin gibi oyuncuya selam yollayayım ben. Vur pası. Güzel bir pas. Vlahovic bak iyi aslında.
Arregaça esse popô, vai, vai que essa, vai que essa, vai que essa, vai que essa.
Attın onu, attın onu. Damian Bonki. Attın onu. Bom. Damian Çok iyi gol. Şüpheli çok iyi. Dakika devre arasına az kalmış, dakika kırk. Nerede bir şeyiz. Ha saldır artık, topu koşuyor bak, koşuyor şimdi, delireceğim ha. Lan delireceğim. Topla bakışıyor, topu almıyor, delireceğim ya. Bizim Pukki'nin canı az. Can ne ya? Çok ne ya? Enerjisi az. Ananı internet çekmiyor ya. Sokacağım ha şimdi. Attan delireceğim bu elemanı at. Şunlardan bunlardan at. Ha sen busun at. Sen olsun.
Ela tá cheia de tesão, eu vou te fuder com amor. Mina linda safadinha, arrega.
Top.
Vai que essa, vai que essa, vai que essa, vai que essa.
Vur. Damian. Uy, Szymański malı. Ay. Tamam hadi abartma lan. İzliyorum ama üst direkt ve hmm, tam burayı net yendik yani.
Tesão, eu vou te fuder com amor.
Bu arada artık video atacağım yani.
Mina linda safadinha, arregaça esse popô.
Bir ara bayağı atmamıştım ama atacağım artık.
Vai, vai que essa, vai que essa, vai que essa, vai que essa, vai que essa é caô.
Ooo, Szymański bu sefer iyi attı. Sen kendi attı attı ve çok güzel atmadı mı? Köşeye. Bir pas aldı. Damian grrr. Boom.
Tam köşeye, bayağı köşeye. Ben de ben vur artık, pası ver artık. Puki adamsan Puki.
Ela tá cheia de
Puki. Ay Puki'de sıkıntı yok. Şeyde sıkıntı yok. Allah'ın internetinde. Bak Allah'ın Bellingham'ı. Sen ne yapıyorsun? Allah'ın malı Bellingham. Bellingham, Bellingham sponsor almışlar. Hiçbir bok yapamıyor. At bakayım şunu. Adam. Bok yapamıyor değil mi? Benim içe gelen zorluk sesi. Neyse oğlum. Daha atamadım malı ya. Aa, şimdi attı. Onu da yani ceza sahası için ve zor. Neyse. Aa! Geliyor. Zor. <laughs> Kamyon. Saldır artık ama. Nes dört sıfır hatasını da atar. Sen busun. Ben de buyum. Bu arada Minecraft, FIFA ne isterseniz video atacağım. Yani siz isteyin yeter. Bunlar çok iyi pas. Şom ağzıma sokayım. Bunlar çok iyi pas veriyor dedim ve zor. Artı yüz on beş var. Artı yüz on beş. Wow. Gel Puki izleyelim. Golünü. Gol. Bom bom. Tamam geçin bok gibi. Puki mal mısın lan? Nice. Oh. Geç artık. Domino. Domino. Domino.
Bu arada siz de kaç kere olduğunuzu yazabilirsiniz. İsterseniz de yazmayın. Umurumda değil ya. Yani ne dersiniz istiyorsanız. Evet, bana boklar çıkacak burada eminim. Zaten en çok şey yetmiş beş çıkabiliyor. Bak boklar çıkıyor. Ya büyük şanslıydım. yüz beş adamlar falan çıktı reistim yani. Şimdi de Zortung'a Sky'deyim ya. Ee, bekleyin bir tane de şey mi atsak? Karşı atak. Eee, dır. Şimdi bakalım benim şansım var mı yok mu? Yok. Evet çünkü cidden şansım yok. Hatta bakalım var mı yok mu bekle. Büyük mağazaya hocam. Ananız. Ya birazcık daha olsa bak ne var? Gel mal senin ay. Bak. Sen milyon bongi. Bu da bu arada bin beş yüze bitireceğim. Her şey Kamyon. Benim fırsatıma bak, rakibin fırsatına bak, şansıma da sok. Oğlum bu ne ya? Rakip yener ki beni. Yani bu benim. Abi. <laughs> Bunun oyuncuları bok gibiymiş. Bu. Bu. Şaka gül gül. Bu. Gül gül diyor. Ya müthiş fırsat. Müthiş. Uy zaten zaten. Geliyor Puki. Geliyor şimdi geliyor Puki.
O malayla atamadı. Sen şamazdım burada devreye girmez. Lan, lan zor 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 top yok ya. Geliyorlar, pas vermek yok. Mal karşıda mal var ya. Bir vuramadı, bir atamadı. Ben de malmışım. Attan artık ya. Bu mal da atamıyor ha. Benim kaleci atamaz ki. Oy. Buradan gelir mi? At. Geldi. Bom bom. Bom. At artık. Suyum doldu saat. Neyse arkadaşlar, bu bölüm bu kadar mı? Bir daha karşı atak istiyor. Son el. Daha yok ki. Aa. Oha, rakibin fırsatlarına bak. Fırsat. Ben çok konuşamıyorum. Fırsatlarına bak he. Ben birazcık güçlüyüm. Ufaktan. O, o da ufaktan güçlü. Ama ben daha güçlüyüm. Çünkü Foden buradan vuruyor. Ya. Tamam, Pukki attı. Tamam, buradan Pukki. İşte buradan morlu Trivala. Buradan Pukki Trivala gelir mi? Bu sefer geldi. Tamam tamam, sen atayım. Tommy Young. Ya. <laughs> Yanlışlıkla basıyor. Aa, aç şunu. Hoppa. Grrr. Oğlum. otuz saniye kaldı, sokarım. Ha ya bak. İşte bunu yapacağım.
Ben oradan vurma oğlum, takıldı, tuş takıldı. Bak kendisi vuruyor, delireceğim ha şimdi ya. Son atak gol. Tamam mı? Pukki sıfırıncı dakika gol atmış. Sıfır saniye kala zaten. Neyse arkadaşlar bu kadar olsun. Yerde foto mu? Neyse arkadaşlar şundan da tümünü açayım, zaten boklar çıkacak aynen. Bye.